Arkadaşlar günaydın, hayırlı sabahlar diliyorum. Ee, bu Cymbidium orkidemle başlamak istedim. Şu şekilde bakın, çok güzel yaprakları bile. Ee, bunu da satışa koydum arkadaşlar. Dün ani bir kararla. Ee, bu ara çünkü sukulentlerden e, yeni özel türler alıyorum. Kore'den gelen e, türlerinden hem çoğaltmak için e, hem de çok gerçekten harika e, türler. Dayanamadım yine. E, o yüzden bunu da satışa koydum arkadaşlar. Kocaman bu Cymbidium. E, dört dallı arkadaşlar. Dün soran da çok fazla oldu. Önce Instagram'a koydum. Şöyle gövdesi de kocaman. Şu şekilde göstereyim. Yani birçok kök var içerisinde. E, şu şekilde tek kök olarak verirsem arkadaşlar iki yüz liradan e, satışa koyacağım. İnanın e, Cymbidium fiyatları çok çok fazla. Ben bunu arkadaşlar hani açık açık söyleyeyim, beş yüz elli liradan aldım. O yüzden aldığım fiyattan da satışa koyacağım. Şu şekilde e, yeni tomurcuklar geliyor. dört tane dalı var. Bir şurada, bir şurada, bir tane de şurada. Bunlar yeni açmaya başlayanlar arkadaşlar. Yeni açarken bu şekilde renk daha açık oluyor. Sonrasında asıl rengi bu. Şu şekilde. Yani harika bir rengi var. Bordo ile lila arası. Arkadaşlar yine telefon geldi. O yüzden videoyu sonlandırdım. Elimde herhalde e, kameraya değdi galiba. Kusura bakmayın. İşte normal rengi şu şekilde arkadaşlar. E, çiçekleri diğer orkidenin e, çiçekleri gibi değil. Bu çok çok daha büyük çiçekleri ve kokulu arkadaşlar. Böyle dört dallı, fakat bu e, gördüğünüz gibi birçok kök var. E, daha da yani habire zaten hani çoğalan bir tür. Bu e, yanlardan falan tekrar e, kökler falan şeyler, bu yumrular çıkarak çoğalıyor arkadaşlar bu. O yüzden şimdi şöyle tamamını alırsanız aldığım fiyattan satışa koyacağım. beş yüz elliden bu şekilde kocaman muhteşem bir Cymbidium. Böyle gerçekten çok çok büyük. Ama e, bu şekilde isterseniz iki yüz liradan da satışta arkadaşlar. Şu şekilde böleceğim. Daha da kış gelmeden bunu da satışa koydum arkadaşlar. Böyle muhteşem bir tür.
Aslında <clears throat> e, ben hani ilk açtığında böyle olacak sonra mı koyulaşacak diye düşündüm ama e, şimdi bakınca bilemedim. Yani acaba iki renk mi arkadaşlar? Çünkü bu da açılı bir hale oldu. Bu daha böyle uçuk pembe. E, buralarında lila ya da daha koyu pembe şeyleri var, çizgileri var. Ama bu çok daha koyu bir renkte. Böyle. Yani bu şekilde acaba iki renk mi? Böyle arkadaşlar, bu da satışta. Bunu da söylemek istedim videodan. İnanın ha, şunu da söyleyeyim. Ee, hani araştırabilirsiniz de. Ee, normalde yani ben beş yüz elliden aldım ama birçok yerde yedi yüz elliye falan satılıyor. Geçen gün dokuz yüz elliye satan bir arkadaş vardı. Orkide satış sayfalarında. Yani şu anda en pahalı türlerden simbidyumlar. Ee, orkidelerden de yine soran çok oldu arkadaşlar. Bu kokulu türlerim iki yüz liradan satışta. Ee, şu kelebek, bu da iki yüz liradan satışta. Şu yine kokulu sarı, böyle kırmızı dudakları var. Bu da iki yüz liradan satışta arkadaşlar. Ee, şu ben bunları inanın üç yüz elliden aldım. Aldığım yeri de söyleyeyim size. Hani her şeyim açık benim. Ee, Narin Orkide Evi'nden alıyorum arkadaşlar. Ya da e, orkide, orkidelerim satışta diye bir sayfa. Oradan ilk defa aldım bu sene. E, şunu ve e, şu Liodora'yı oradan aldım üç yüz elliden. İnanın e, orkide fiyatları bayağı bir uçmuş. Ben de çoktandır almıyordum ama şu çok istediğim bir orkideydi. Şu Liodora o şekilde. Açsın paylaşacağım inşallah. E, çok yoğun kokulu bunlar arkadaşlar. Renk olarak da muhteşem. Bir de e, çok fazla dal ve yavru verdiği için bunları çok merak ediyordum. Ki gerçekten de öyle. Bana geldikten sonra da şu yan dallar falan çıktı hep. İki dallıydı sadece. Artık bazı çiçekleri de geçiyor öncekiler. Şu şekilde bir sürü yan dalı çıktı. Şöyle.
Tekrar şuradan da göstereyim. Böyle geliyor arkadaşlar. E, çiçeksi orkidelerden de bir kısmı e, yüz elliden dallı olanlar arkadaşlar satışta. Diğer orkidelerim de bu şekilde. Yine bunlar kokulu Asyalı orkideler. Şöyle bunun da zaten yeni dalları geldi. Buradan da satışta olanlar bunlar arkadaşlar. Arkadaşlar yeni açan millilerim var. Onları da göstermek istedim. Şu böyle arkası kırmızı yapraklı olan. Bu kırmızı kat kat açıyor arkadaşlar. Henüz tam çiçekleri renk oturmadı. Yani o kadar çok, şöyle göstereyim. Burası bir masanın üstü arkadaşlar. Tamamı milli. Bir hayli fazla. O yüzden <clears throat> arkada olanlar böyle biraz daha e, renk oturması zorlaşıyor tabii ki. Böyle bunun herhalde orta boy çiçekleri bu şekilde. Şu pembe arkadaşlar. Bunun da orta böyle içinden şöyle göstereyim. Yapraktan şey olmuyor. Kat kat çıkıyor. Yine şurada böyle beyaz <clears throat> yerli var. Ee, açanlardan yine şu var. Böyle. Şurada bir kırmızı var arkadaşlar. Bunun e, renk kırmızı olacak çünkü şöyle göstereyim. Yaprakların arkası kırmızı. Tam gözüküyor mu bilemedim. Şurada yakında açacak bakalım. Buradakiler bu şekilde arkadaşlar. Arkadaşlar çiçeklerin büyüklüğünü daha iyi aslında gösterebilmek için şöyle bir yol buldum. Şimdiye kadar aslında hep milliler, milli satan arkadaşlar bir lirayla ölçerler. Şimdi bu yerli olan beyaz. Şöyle yan yana tutayım arkadaşlar. Yani ben buna hani çok büyük değil diyorum çiçeğini ama şöyle yerlinin yanında gördüğünüz gibi kocaman kalıyor. Şimdi diğer şu ee, sarı olan arkadaşlar, şuna da nasıl tutayım? Yok, böyle olmadı. Şunun yanında tutayım. Şimdi farka bakar mısınız? Hani millilerin çiçeklerini, e, büyüklüklerini anlayabilmeniz için böyle yanında dev gibi kalıyor. Bunlar gerçekten çünkü çok çok iri çiçekli. Şu kırmızı arkadaşlar, bu bunun ilk çiçeği. Çok daha iri olacak diğer çiçekleri. Bu da böyle.
Bu şekilde anlay-, e, hani ekranda tam net e, belli olmuyor. O yüzden daha iyi anlaşılması için böyle bir ben de yol buldum. Bu kocaman çiçekliğim e, balkondaydı arkadaşlar. Bunu da içeriye taşıdık mecburen. Buna da millilerimi koydum. Şöyle göstereyim. Bunun çiçekleri çok çok iri arkadaşlar ve böyle kalın bir yapısı var. Sarı, üstü böyle, e, kırmızı gibi bir yeli. Böyle bundan var. Ve şurada böyle bir kırmızı var. Bu da iri çiçekli. Bu yeni açtı arkadaşlar. Çok güzel koyu bir kırmızı. Burada böyle bir koyu kırmızı var. Yeni açanlardan. Bir hayli şey daha açık çıkıyor ama koyu kırmızı. <clears throat> Burada böyle bir, e, bu da kırmızı aslında arkadaşlar. Böyle, e, kat kat çıkıyor. Bunun da türü harika. Gerçekten bu da çok güzel bir tür. Çok iri çiçekleri. Bu da böyle. Yine şuradaki kırmızıydı. Böyle bir, bu da kocaman, çok, e, kalın gövdeli. Ama bu da kırmızı. Başka da açanlar henüz, e, yok arkadaşlar. Birçoğunda tomurcuk var. Bakalım, bekliyorum ben de açtıkça bu şekilde satışa koy-, koyuyorum. Bunlar var şu anda Tayland millileri. Tek, e, tek alırsanız arkadaşlar yüz elli lira. <clears throat> İkili alımlarda iki yüz elli lira. E, öyle bir kampanya yapmıştım. Hala devam. Bu da böyle tomurcuklar. Bakar mısınız üstünde? Şöyle göstereyim. Yine şuradakilerden. Şu pembe de çok güzel arkadaşlar. Böyle kat kat çıkıyor. Şuradaki. <clears throat> Bir de bu kırmızı. Bunun yaprakları daha kalın. Ee, arka tarafı böyle kırmızılı. Bu şekilde bu da. Arkadaşlar bugünlük videom bu kadar olsun. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Kanalıma da abone olarak izler, e, beğeni ve yorum yaparsanız çok sevinirim. İzlediğiniz için tekrar teşekkür ediyorum. Hepinize kucak dolusu sevgiler gönderiyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.